Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üzerinden akım geçen telin manyetik alanını inceleyeceğiz. Şimdi biz şu şekilde bir iddiada bulunuyoruz. Diyoruz ki üzerinden akım geçen bir telin çevresinde bu şekilde halkalar halinde bir manyetik alan oluşur. Yani bu tel bir nevi bir mıknatısa dönüşür. Bunu nereden anlıyoruz? Bunun deneyini şu şekilde yapıyoruz. Bir karton aldınız. Bunun üzerinden bir tel geçirdiniz ve telin içerisinden de akım geçirdiniz. Daha sonra da bu telin çevresine demir tozları döktünüz. Demir tozları döktüğünüzde şunu fark edeceksiniz. Demir tozları buradaki tele yakın olan kısımlarda yoğunlaşırken uzak olan kısımlarda seyrekleşecektir. Ve bunlar dairesel bir şekil oluşturacaktır. Bunun da anlamı nedir? Demek ki tele yakın olan yerlerde manyetik alan daha güçlüdür. Dolayısıyla demir tozlarını kendisine doğru çekmiştir. Uzak olan yerlerde manyetik alan daha az olacağı için demir tozlarını fazla çekememiş. Ve bu dairesel bir şekilde oluşmasının nedeni de buradaki manyetik alanın yine dairesel şekilde oluştuğunun bir kanıtıdır. Şimdi bu konuyla alakalı bizim karşımıza iki tip soru gelir. Bir tanesi buradaki manyetik alanın yönü bize sorulur. İkincisi ise o manyetik alanın şiddeti yani büyüklüğü sorulur. Birincisinden başlayalım. Manyetik alanın yönünü nasıl bulacağız? Daha önceden anlatmış olduğumuz tork konusunda da ifade etmiştik. Sağ el kuralımız vardı bize. İşte burada yine sağ el kuralını işleteceğiz. Buradaki teli avuçladığımızda baş parmağımız akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğunuzda dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Burada 3 boyutlu düşünmemiz lazım. Örneğin mesela bu tel için düşünecek olsanız bakın akım ne yapıyor? Yukarıya doğru gidiyor. Elinizle tuttuğunuzda baş parmağınız burada akımın yönünü yani yukarıya doğru gösterdiğinde manyetik alan şu kısımdan sayfadan içe doğru girecek. Daha sonra ekranın diğer tarafından dolanıp buradan tekrar çıkmış olacak. Bunu hayal edin. Bakın buradan içeri doğru giriyor. Arka tarafta telin arka tarafında dönüyor ve buradan tekrar ekrandan çıkarak bu şekilde bir daire çiziyor. Şu işaretin anlamı içe doğruydu. Bu işaretin anlamı da dışa doğruydu. Bunu tork konusunda ifade etmiştik. Burada da yine bunu kullanacağız. İkincisi ise buradaki manyetik alanın şiddeti sorulacak bize. Manyetik alan şiddetini şu şekilde buluyoruz. Bakın akım taşıyan telden D kadar uzaklıktaki bir K noktasındaki manyetik alanın şiddeti nasıl bulunur? Birincisi manyetik alanı biz B sembolüyle gösteriyoruz. Ve bunun birimi de Tesla. Baştan bunu söyleyelim. İkincisi olarak BK dediğimiz K noktasındaki manyetik alan şiddeti. Manyetik alan şiddetini bu denklemle buluyoruz. B eşittir 2KI bölü D. Burada K dediğimiz ortamın manyetik geçirgenlik sabiti. Bu da 10 üzeri eksi 7 Weber bölü amper çarpı metredir. Bunu zaten sabittir ve soruda bize verecek. Bunu ezbere bilmenize gerek yok. İkincisi I dediğimiz akım, telden geçen akım. D dediğimizde noktanın tele dik uzaklığı. Bakın dik uzaklığını alıyorsunuz. Mesela diyelim ki nokta şuradaysa biz o zaman ne yapıyoruz? Dik uzaklığı şu mesafeyi alıyoruz. Buradaki mesafe bunu da metre cinsinden alıyoruz. Bu şekildeki denklemle buradaki manyetik alan şiddetini buluyoruz. Bakın buradan yorum yapmak gerekirse manyetik alan şiddeti ile akım nasıl orantılı? Doğru orantılı. Akımı arttırdığınızda zaten mantıklı olan odur. Akımı arttırdığınızda oradaki noktanın manyetik alan şiddeti de artacaktır.
Uzaklıkla peki nasıl orantılı? Ters orantılı. Yine bu da mantıklı. Telden uzaklaştıkça manyetik alan şiddeti ne yapar? Azalır. Bunu neye benzetebilirsiniz? İki tane mıknatıs düşünün. Birbirine yaklaştırdığınızda çekme ve itme olayı ne yapar? Artar. Bu mıknatısları birbirinden uzaklaştırdığınızda çekme ve itme olayı azalır. Şimdi örnek sorularımızla konumuzu pekiştirelim. Sonsuz uzunluktaki telden geçen akımın O noktasına meydana getirdiği manyetik alan şiddeti kaç Tesla'dır diyor. Bak şu noktadaki manyetik alan şiddetini bulacağız. B eşittir 2KI bölü D'ydi. Buradan değerleri yerine yazalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 7. K'mız 10 üzeri eksi 7 olarak vermiş. Çarpı akım şiddetini 5 amper vermiş. Bölü mesafe dik olan uzaklık. 10 santimetre. 10 santimetre bunu ne yapacağız? 100'e bölüyorsunuz metreye çevirmek için. Bu da ne yapar? 0,1 yapar. 0,1'i 10 üzeri eksi 1 olarak yazabiliriz. Getirdim buraya 10 üzeri eksi 1 olarak yazdım. Burada üslü olarak yazarsanız daha iyi olur. Çünkü burada da üslü ifade var. İşlemi devam ettirelim. 2 çarpı 5 10 çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı paydadaki paya geldiğinde üstün işareti değişecekti. O zaman 10 üzeri artı 1 olur. Burada tabanlar aynı. Üstleri toplayalım. Burada da 1 var biliyorsunuz. 2 eksi 7 ne yapacak? Eksi 5 yapacak. O zaman 10 üzeri eksi 5 Tesla'dır diyoruz cevabımıza. Ve şimdi konunun başında ifade etmiştim. Diğer sorulacak soru tipleri de bu manyetik alanın yönüyle alakalı. Burada görsel çizimlerimiz de var. Bunları inceleyelim. Bakın burada sağ el kuralına göre baş parmağınız yukarıyı gösterecek şekilde bu teli tuttuğunuzda buradaki manyetik alan bu şekilde oluşacak. Bakın şu noktada ekranı düşünürseniz burada ekrana doğru içeri doğru geçiyor. Daha sonra ekranın arka tarafında dolanıyor ve bu noktadan tekrar çıkıyor. Şu işaret içe doğru, bu işaret dışa doğruydu. Buradan içeri giriyor, buradan çıkıyor. Bu şekilde bu telin çevresinde manyetik alan dolanıyor. Aşağı doğru geldiğinde ise bu sefer ters dönecek. O zaman ters döndüğünde bakın bu noktadan ekrandan dışa doğru çıkıyor. Bu noktada ise ekranda içe doğru giriyor. Bu şekilde manyetik alan dolanıyor. Evet, bir de tel bu şekilde sayfa düzleminde değil de tam tersi sayfa düzlemine dik olabilir. Bakın şu noktada bir telimiz var. Bu sayfa düzlemine dik. Yani buradan sayfadan içeriye doğru giriyor. Bu şekilde bir tel düşünün. Burada akımın yönüne göre bu sefer manyetik alan ne olacak? Sayfa düzleminde olacak. Buradaki tel sayfa düzlemine dik olduğu için bu sefer manyetik alan sayfa düzleminde olacak. Buradaki yöne göre değişir. Mesela burada bakın manyetik alan ne yapmış? Buradan saat yönünün tersine dönmüş. O zaman buradaki akım ne olması lazım? Bu şekilde olması lazım. Yani sayfa düzleminden size doğru gelen bir akım olursa bunu hayal edin. Sağ el kuralına göre baş parmağınız sizi gösterecek şekilde tuttuğunuzda dört parmağınız bu yönü gösterir. Yani manyetik alan bu yöne doğru dolanır. Tersi olsaydı buradaki akım taşıyan tel içe doğru bir akım gönderseydi, yani yine dik fakat akım bu sefer ekrandan içeri doğru. Yani baş parmağınızı ekrana dokundurun. Bu şekilde tuttuğunuzu düşünün. Dört parmağınız ne yapacak? Bu sefer saat yönünü gösterecek. Yani bu sefer manyetik alan sayfa düzleminde ve saat yönüne doğru dönen bir manyetik alan olur. Evet, az önce ifade ettik. Bakın burada da yine görselleri var. Burada akım taşıyan tel yukarıya doğru gidiyor. Baş parmağınız akımı gösterecek şekilde tuttuğunuzda buradan manyetik alan içeriye doğru gelecek. Buradan da dışa doğru tekrar çıkacak. Akım bu şekilde bu yöne doğru sağa doğru gittiğinde baş parmağınız bu şekilde akımın yönünü gösterdiğinde buradan manyetik alan içe doğru gelecek. Yani dört parmağınız bakın bu noktaya gelecek. İçe doğru gidiyor. Diğer taraftan da dışarıya doğru tekrar çıkacak.
Bu şekilde akım gittiğinde yine baş parmağınız akımın yönünü gösterdiğinde dört parmağımız şu kısmı gösterecek. Dolayısıyla buradan manyetik alan içe doğru gidecek. Arka taraftan dolandıktan sonra ekranın arka tarafından buradan tekrar çıkacak. Bunun çevresinde halka şeklinde bir manyetik alan oluşmuş olacak. Ve az önce ifade ettim. Bu sefer manyetik alan nasıl oluşmuş? Sayfa düzleminde oluşmuş. Neden bu şekilde oluşmuş? Çünkü buradaki bu sefer teller sayfa düzlemine dik. Yani burada bir tel düşün. Bu ekranı delerek geçiyor. Bu şekilde düşün. Burada akım hangi yöne doğru gidiyor? Akım içeri doğru gidiyor. Baş parmağınızı ekrana dokunduruyorsunuz. Ekrana dokundurduğunuzda dört parmağınız saat yönünü gösterecek. O zaman manyetik alan sayfa düzleminde ve saat yönüne doğru oluşur. Tersi durumda yine bakın burada dik, yani ekranı delen bir tel düşün. Bu sefer akım fakat size doğru geliyor. Size doğru geldiği zaman baş parmağınızı size doğru tuttuğunuzda dört parmağınız saat yönünün tersini gösterecek. Yani manyetik alan bu sefer sayfa düzleminde ve saat yönünün tersine doğru oluşacak. Ve şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki manyetik alanlar vektörel büyüklüktür. Bakın her zaman için buradaki çembere ne yapıyor? Teğet olmuş ve dik olarak buradaki yarıçapa dik. Teğet bir şekilde çemberi keserek ilerliyor. Bunlar vektörel büyüklüktür. Birazdan sorularda göreceksiniz. Bazı sorularda birden fazla tel olacak ve bize herhangi bir noktadaki bileşke manyetik alanı soracak. Bileşke manyetik alanı bulurken vektörel işlem yapıyoruz. Yani bunlar manyetik alanlar vektörel olduğu için vektörel işlem yapacağız. Birazdan sorularımızda göreceksiniz zaten. Sayfa düzlemine yerleştirilen tellerden geçen akımların K noktasında oluşturdukları manyetik alanların yönlerini bulunuz. Evet, baş parmağımız burada akımın yönünü gösterecek. Akımın yönünü gösterdiğinde buradan manyetik alan içe doğru girecek. Zaten bir yerden içe doğru gidiyorsa diğer yerden çıkıyordur. O zaman buradaki manyetik alan dışa doğru. Yine baş parmağımız burada akımın yönünü gösterdi. O zaman dört parmağımız şu kısmı gösterir. Dolayısıyla burada içe doğru olur. Yine burada baş parmağımız akımın yönünü gösterdi. Dört parmağımız burayı gösterir. O zaman burada yine içe doğru olur. Burada baş parmağımız akımın yönünü gösterdiği zaman yine burada manyetik alan içeriye doğru olur. Bu şekildedir manyetik alanların yönleri. Sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen tellerden geçen akımların K noktasında oluşturdukları manyetik alanların yönlerini bulunuz. Bakın bu seferki telimiz sayfa düzlemine dik. Yani ekranı delerek geçen bir tel düşün. Akım ne yapıyor? Size doğru geliyor. Baş parmağınızı sizi gösterecek şekilde tuttuğunuzda dört parmağınız ne yapar? Saat yönünün tersini gösterir. O zaman buradan geçen manyetik alan ne olur? Bu şekilde aşağıya doğru olur. Bakın böyle dolanırken tam oradan aşağıya doğru geçecek. Burada yine sayfa düzlemine dik bir akım var. Bu ne yapıyor? Ekrandan içe doğru gidiyor bir akım. Baş parmağınızı ekrana değdirdiğinizde o zaman manyetik alan burada saat yönüne doğru dönecek. Dolayısıyla bu K noktasından geçerken sağa doğru bir manyetik alan oluşacak burada da. Yine bu şekilde ne yapıyordu? Bunun aynısı zaten saat yönünün tersine doğru oluşuyordu. Saat yönünün tersine olduğu için burada manyetik alan bu yöne doğru olacak.
Burada baktığımızda buradaki saat yönüne doğru oluyordu. Saat yönüne bu şekilde dönerken bakın tam bu noktadan geçtiğinde bu şekilde oluşacak. Yani kısacası bunun çevresinde dönerken her zaman için bu daireye teğet olarak çiziyorsunuz. Buradaki manyetik alanların yönünü bu daireye teğet olarak çiziyorsunuz. Sayfa düzlemindeki sonsuz uzunluktaki X ve Y tellerinden geçen akımların K, L, M noktalarında oluşturdukları bileşke manyetik alanlar hangi yöndedir? Evet, yine hayal edelim. Bakın bu tel sağa doğru bir akım gönderiyor. O zaman dört parmağımız şu noktayı gösterecek. O zaman burada manyetik alan içe doğru. Şu telden dolayı. Burada içe doğruysa burada dışa doğru. Bir tarafta içe ise diğer tarafta dışa zaten. Bu tel için yazdık. Bu teli işledik. Şimdi bu tel için bakalım. Baş parmağımız bu akımın yönünü gösterdiğinde dört parmağımız buraya gösterecek. Dolayısıyla akım manyetik alan burada içe doğru gelecek. Bu noktada ise dışa doğru çıkacak. Bu şekilde manyetik alanların yönlerini göstermiş oluruz. Sonsuz uzunluktaki akım geçen tellerden X telinden geçen akımın K noktasında oluşturduğu manyetik alan B ise K'da oluşan bileşke manyetik alan nedir? Bakın bu X telinin bu K noktasındaki manyetik alanı B kadarmış. Vektör olarak da gösteriyor. B kadarmış. Bakalım bu noktadaki manyetik alan neye eşitti? 2KI bölü D idi. Zaten bakın burada akım I kadar, uzaklığımız da D kadar. O zaman bu neye eşitmiş? B'ye eşitmiş. Peki yönü, baş parmağımız akımın yönünü gösterdiğinde dört parmağımız bu kısmı gösterir. Dolayısıyla burada içe doğru. B dediğimiz içe doğru. Şimdi diğerlerine bakalım. Buradaki akım bakın sağa doğru gidiyor. O sağa doğru gittiğinde şu noktada manyetik alan ne olur? Şu Y telinden dolayı yine içe doğru olur. Peki büyüklüğü ne kadar olacak? Akımımız 2I. 2I olduğu için 2B olacak. Şu B'de o zaman bu 2B oldu ve bu da yine içe doğru oldu Y telinden dolayı. Çünkü akımla manyetik alan doğru orantılı. Bu tel için bakalım. Bakın bu telde baş parmağınız akım yönünü gösterdiğinde dört parmağımız şuraya gösterecek. Dolayısıyla burada içe doğru girecek. Burada içe doğruysa burada dışa doğru olacak. Yani buradaki manyetik alan dışa doğru. Z'den dolayı. Dışa doğru peki şiddeti ne kadar olacak? Uzaklığımız yine değişmiyor. Akımın şiddeti 4 kat olduğuna göre manyetik alan şiddeti 4 kat olacak. Yani 4B olacak. Çünkü akımla manyetik alan doğru orantılı. Şimdi bakalım, bakın içe doğru 3B, dışa doğru 4B. Bunlar vektörel işlem yapacağız. Bunlar vektörü çünkü. O zaman hangisi daha büyük? Dışa doğru daha büyük. Dışa doğru daha büyük olduğu için bileşke manyetik alan ne olur? Dışa doğru B kadar olmuş olur. O zaman yönü ters, yani eksi B olmuş olur. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Birbirine paralel sonsuz uzunluktaki X, Y iletken telleri ile X'ten D, Y'den 2D uzaklıktaki K noktası aynı düzlemdedir. Bu şekilde. X'ten 2I, Y'den 3I şiddetinde elektrik akımları şekilde belirtilen yönlerde geçerken K noktasında B manyetik alan oluşuyor. Bu şekildeyken burada bir B manyetik alan oluşuyormuş. X'ten geçen akımın yönü ve şiddeti sabit tutulurken, yani X'i değiştirmiyoruz. Y'den geçenin yalnız yönü değiştirilirse, buradakinin yönünü değiştiriyoruz. Aşağı doğru getireceğiz. B'nin yönü ve büyüklüğü için ne söylenebilir? Yani başlangıçtaki duruma göre manyetik alan şiddeti ve yönü nasıl değişecek? Şimdi önce ilk birinci durumdakini inceleyelim. Bakın akım yukarıya doğru giderken bu telden dolayı buradaki manyetik alan ne olacak? İçe doğru oluşacak. Dört parmağımız buraya gösteriyor.
İçe doğru. Büyüklüğünü hemen hesaplayalım bu içe doğru olan manyetik alan şiddeti. Manyetik alan şiddeti neye eşitti? 2K I bölü D'ydi. Akımımız 2, uzaklığımız D kadar olduğu için o zaman bunun için yazacak olsam X için, yani BX için yazacak olursam bunu ne yazacağım? 2K 2I 2 yazdım akım yerine, böyle uzaklığımız da D kadar. Dolayısıyla bu 4KI bölü D oldu. Bu X'ten dolayı. Şimdi Y'den dolayı bakalım. BY, Y'ninkini hesaplayalım. Y yukarı doğru gittiğinde bakın baş parmağımız akımın yönünü tuttuk. O zaman 4 parmağımız şuraya gösterecek. Dolayısıyla buradan içe doğru girecek. Buradan içe doğru girerse bu noktada ne yapacak? Dışa doğru olacak. Onun büyüklüğünü hesaplayalım. 2K akımımız 3i. 3i olarak yazdım. Bölü uzaklığımız 2D. 2D olarak yazdık. Buradan 2 ile sadeleşir. O zaman bu ne olmuş oldu? 3KI bölü D oldu. O zaman başlangıçta ben şuna 4B diyelim. 4B olsun. Şuna da o zaman ne olur? 3B olur. Bakın biri içe doğru 4B. Şu 4B içe doğru. Bu ise dışa doğru 3B. Zıt yönler olduğu için, vektör olduğu için ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. 4B'den 3B'yi çıkarttım. B kadar olacak. Başlangıçta o zaman içe doğru ve B şiddetinde bir manyetik alanımız var. Bunu tespit ettik. Şimdi yönünü değiştiriyorum. Buradaki akım yukarı doğru değil, artık aşağı doğru gelsin. Aşağı doğru geldiği zaman ne yapacak? Sadece manyetik alanın yönü değişecek. Dolayısıyla ikinci durumda artık bu dışa doğru değil, içe doğru. Bu da içe doğru olmuş olacak. Bu şekilde olmuş olacak. Bu taraftaki de dışa doğru olmuş olacak. Akımın yönü değiştiği için. Büyüklüğü fakat değişmeyecek. Yine 3B olacak. Dolayısıyla bu yine 3B kadar olmuş oldu. Yeni bileşke manyetik alanımız 4B burada, 3B de burada. Bu sefer topluyorum çünkü aynı yönlü vektör olduğu için ne yaptı? 7B kadar oldu. Dolayısıyla yönü ne yapmadı? Değişmedi. Yine içe doğru çünkü ikisi de içe doğru olduğu için. Yönü değişmedi fakat büyüklüğü artmış oldu. O zaman B'nin yönü değişmez, büyüklüğü artar. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, yine çıkmış bir sorumuz var. Birbirine paralel sonsuz uzunluktaki KL iletken tellerinden şekilde gösterilen yönlerde İK, İL şiddetinde elektrik akımı geçiyor. Tellerden eşit uzaklıktaki M noktasında sayfa düzlemine dik ve içe doğru bir B manyetik alan oluşuyor. Buna göre işlemlerden hangileri yapılırsa B manyetik alanın hem büyüklüğü artar hem de yönü değişir. Hemen önce şeklimizi bir inceleyelim. Bakın baş parmak akımın yönünü tuttuğunuzda dört parmağınız bu kısmı gösterecek. Dolayısıyla manyetik alan burada içe doğru olacak. Şu telden dolayı. Bu telden dolayı bakalım. Bakın burada yine baş parmağımız akımın yönünü gösterdiğinde dört parmağınız şu kısmı gösterir. Dolayısıyla buradan içe doğru olacak. O zaman diğer tarafta dışa doğru olacak. Şimdi birinde içe doğru, birinde dışa doğru. Bu iki manyetik alanın bileşkesi içe doğru olduğuna göre demek ki o zaman şu daha büyük. Bunun büyük olması ne neden olabilir? Bakın uzaklıklar eşit. Manyetik alan şiddeti neydi? 2K I bölü D'ydi. Uzaklık hepsi için aynı. K da zaten sabit, 2 de sabit. Dolayısıyla şunun manyetik alan şiddetinin daha fazla olması nedeni o zaman buradaki akım daha büyüktür. Yani İK büyüktür İL'dir. Çünkü bu iki tane manyetik alanımız var. Biri bu telden dolayı içe doğru, diğeri bu telden dolayı dışa doğru. Ve bileşke ne olmuş? Bu şekilde içe doğru oluşmuş. İçe doğru oluştuğuna göre demek ki buradaki K akımı, İK akımı L'den daha büyük olmalı ki bu daha büyük olmuş ve bu kazanmış. Yani içe doğru bir manyetik alan oluşmuş. Şimdi inceleyelim.
Diyor ki hangisi yapılırsa hem büyüklüğü hem de yönü değişir. K'nın büyüklüğünü değiştirmeden yönünü değiştirmek. K'nın büyüklüğünü değiştirmiyorsunuz, yönünü değiştiriyorsunuz. Yönü değiştiği zaman burada neydi? İçe doğruydu. O zaman artık dışa doğru bir manyetik alan oluşur. Dışa doğru oluştuğu zaman da artık ikisini toplarız. Başlangıçta çıkartıyorduk zıt yönlü olduğu için. Şimdi bunların ikisinin manyetik alanı toplarız. Yani bu L telinden ve K telinden oluşan manyetik alanların ikisini toplarız ve yönü de değişmiş olur. Başlangıçta çünkü içe doğruydu. Şimdi ikisi de dışa doğru. Bu durumda hem yönü hem de şiddeti değişti. Birincisi doğru. L'nin büyüklüğünü değiştirmeden yönünü değiştirmek. L'nin yönünü değiştirirseniz o zaman ne olacak? Bu içe doğru olmuş olacak. Başlangıçta neydi? Dışa doğruydu. O zaman L'ninki de artık içe doğru oluşmuş olacak. O zaman buradaki bileşke manyetik alan şiddeti değişir fakat yönü değişmez. Çünkü bunun yönü değiştiğinde, akımın yönü değiştiğinde manyetik alan içe doğru olacak. Zaten başlangıçta da içe doğruydu. Dolayısıyla bunu almıyoruz. Şiddeti değişti fakat yönü değişmedi. K'nın yönünü değiştirmeden büyüklüğünü arttırmak. K'nın büyüklüğünü arttırırsanız sadece manyetik alan şiddeti artar fakat yönü değişmez. Dolayısıyla bunu da almıyoruz. Cevabımız yalnız 1 yani A seçeneğidir. Sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen sonsuz uzunluktaki X ve Y tellerinin K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan şiddeti kaç Ki bölü D'dir? K noktası için bakıyorum. Bakın burada sayfa düzlemine dik bir telimiz var. Burada akım nedir? Dışa doğru, yani size doğru geliyor. Size doğru geldiği zaman dört parmağınız ne yapacak? Saat yönünün tersini gösterecek. Saat yönünün tersini gösterdiği zaman bu şekilde bir çember düşün. Tam bu noktaya geldiğinde bu şekilde dönüyor bak. Ne yapacak? Yukarıyı gösterecek. O zaman bu telden dolayı burada yukarı doğru bir manyetik alan oluşur. Hemen hesaplayalım. Büyüklüğünü hesaplayalım. Denklem neydi? 2Ki bölü D'ydi. Bunun için yazıyorum. 2K çarpı 3i, akımımız 3i bölü uzaklığımız 2D. İkiler sadeleşir. 3Ki bölü D olur. Şimdi kaç Ki bölü D'dir diyor. Biz buna 3B diyelim. 3B olsun. Sonucu zaten kaç B ise o kadar Ki bölü D olmuş olacak. O zaman bundan dolayı 3B yukarı doğru. Peki bundan dolayı nasıl oluşacak? Bakın bu yine sayfa düzlemine dik telimiz ve akım içe doğru gidiyor. İçe doğru gittiği zaman saat yönünde bir manyetik alan oluşuyordu. Saat yönünde oluştuğunda bakın tam bu K noktasından geçerken ne yapıyor? Sağa doğru gidiyor. Bakın böyle dönüyor, sağa doğru gidiyor. Yani buradaki manyetik alan o zaman bu yöne doğru olacak. Büyüklüğü peki nedir? 2K çarpı 2I bölü D yazacağız. Buradan da 4Ki bölü D elde ederiz. Ki bölü D'ye B demiştik. O zaman burada ne olur? 4B olur. Bunu büyüklüğü o zaman 4B olarak yazdım. Bakın bunlar 90 derece aralarında 90 derece var. Dolayısıyla 3, 4, 5 üçgen olur. Bunların ikisinin bileşkesi ne olur? 5B olur. B'ye biz zaten Ki bölü D demiştik. Kaç Ki bölü D? Cevabımız 5 yani A seçeneğidir. Sayfa düzlemine dik sonsuz uzunluktaki X, Y, Z telleri bir karenin köşelerine yerleştirilmiştir. Bu şekilde bakın hepsi sayfa düzlemine dik tellerimiz. X'in O'da oluşturduğu manyetik alan şiddeti B ise O'daki bileşke manyetik alan şiddeti kaç B'dir?
X'inki B'ymiş. Hemen X'e bakalım. Bakın bu sayfa düzlemine dik ve akım nedir? Sayfa düzleminden dışa doğru, yani size doğru gelen bir akım var. O zaman buradaki dört parmağımız ne yapıyor? Saat yönünün tersini gösteriyor. O noktasına bakın geçerken şöyle dolanıyor manyetik alan. Dönerken tam O noktasında ne yapıyor? Bu şekilde bir manyetik alan oluşuyor. Şuna yönüne doğru bir manyetik alan oluşuyor. Tam buradan geçerken dikkat edin. Bu şekilde dik yapıyorsunuz. Her zaman bu şekilde geçiyor. Büyüklüğü de ne kadarmış bunun? B kadarmış. Bunu yazdım B kadar. Şimdi geldik diğerlerini bulalım. Şundan dolayı bunu aldık zaten, karıştırmayalım. Buna geldik. Bu da yine aynı şekilde saat yönünün tersine doğru manyetik alan oluşturacak. Tam bu noktaya geldiğinde bakın ne yapıyor? Saat yönünün tersine geçerken bu yöne doğru, yukarı doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Peki bunun şiddeti ne olacak? İkisi de aynı zaten. Uzaklıkları da şiddetleri de aynı. O zaman bu da yine B kadar olacak. Şimdi şundan dolayı yapalım. Bunu aldık. Şundan dolayı. Bu da yine sayfa düzlemine dik ve akım size doğru geliyor. O zaman bu da yine saat yönünün tersine dönecek manyetik alan. Tam buradan geçerken o zaman aşağıya doğru bir manyetik alan oluşacak. Bunun bir akımımız iki kat olduğu için manyetik alan da iki kat olur. Dolayısıyla burada 2B kadar olur. Devam edelim. Bundan dolayı yine aynısı saat yönüne ters yönde dönecek manyetik alan. Tam bu noktaya geldiğinde bakın ne yapıyor? Gördüğünüz gibi aşağı doğru bir manyetik alan oluşuyor. Dolayısıyla bu da yine I kadar olduğu için, uzaklık da aynı olduğu için bu da yine B kadar olur. Evet, artık vektörel işlem yapacağız. Yukarı doğru B, aşağı doğru B, bunlar birbirini götürür. Yukarı doğru B, aşağı doğru B, zıt yönlü olduğu için çıkartırız. O zaman ne olur? Aşağı doğru B kadar olur. Büyüklüğü ne kadardır diyor. 1B çıktı. Cevabımız A seçeneğidir. Sonsuz uzunluktaki X ve Y tellerinden I ve 3I akımları geçmektedir. X telinden geçen akımın O'da oluşturduğu manyetik alan şiddeti B ise O'daki bileşke manyetik alan kaç B olur? X'inki B'miş. Bakın X bu. Baş parmağımız akımın yönünü gösterdi. O zaman 4 parmağımız bu noktada içe doğru gösterecek. 4 parmağımız burayı gösterir. Buradan içe doğru. Ve bunun şiddeti ne kadarmış? X'inki B kadarmış. Bunu yazdık. Peki B dediğimiz neye eşit? 2K I, çünkü akımımız I kadar, bölü uzaklığımız da D kadar. Demek ki bu B'ye eşitmiş. Şimdi buna bakalım. Bakın buradaki sayfa düzlemine dik bir tel. Ve akım ne yapıyor? Sayfa düzleminden size doğru geliyor. Yani sizi gösteriyor. O zaman burada manyetik alan sayfa düzleminde ve saat yönüne ters dönecek. Saat yönüne ters doğru döndüğü zaman tam bu O noktasından geçerken bakın şöyle dönüyor. Tam bu nokta ne yapacak? Aşağıya gösterecek. Bu yöne doğru. Peki büyüklüğü ne olacak? Uzaklıkları aynı. Akımı 3 kat fazla olduğu için manyetik alan ne yapacak? 3 kat fazla olacak. Yani buradaki 3B kadar olacak. Bakın bunlar şimdi birbirine dik oldu. Şu sayfa düzleminden içe doğru. Şu şekilde sayfa düzlemine içe doğru girdiğinizi düşünün. Bu ise sayfa düzleminde. Dolayısıyla bunların arasında 90 derece var. Yani biri bu şekilde şöyle sayfa düzlemine getirsek B kadar. Diğeri de bu yöne doğru 3B kadar. Buradan Pisagor bağıntısından R kare diyelim. Şuradaki bileşkemiz R olsun. R kare eşittir B kare artı bunun karesini alıyorsunuz. 9B kare. Buradan da 10B kare olur. 10B kare karekökünü aldığınız zaman kök 10 olmuş olacak. Kaç B'dir diye. O zaman R eşittir. Kök içerisinde şöyle kök içerisinde kök 10 B olmuş oldu. Cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde üzerinden akım geçen halkanın manyetik alanını göreceğiz. Bu zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.